Kimsin lan sen?
Babacığım yapma ne olursun.
Sen sus!
Sevgilisiyim.
Ne?
Berk!
Ne ilgilisisin?
Seviyorum kızını.
Tülin içeri girin.
Yapma Yurdal, gözünü seveyim yapma ne olur.
İçeri girin dedim size.
Babacığım lütfen.
Naz.
Bu sıfatsızla baş başa kalacağız ki benim dilimi öğrenecek belli oldu.
Yapma ne olursun baba, Allah aşkına.
İçeri dedim.
Naz.
Naz içeri girin. Bizim babanla yalnız konuşacak çok meselemiz var.
Naz gel hadi içeri. Gel.
Naz'a mı güveniyorsun? Ona kıyamam, senin cezanı kesemem mi zannediyorsun?
Kendime güveniyorum. Yoksa nasıl bir adam olduğunu çok iyi biliyorum.
La havle ve la kuvvete illa billahi lazim lan. Boru boru konuşma benimle. Özgüvene gel. Sen yürek mi yedin oğlum? Sökerim lan o yüreğini.
Sökersin. Normalde sökersin. Ama sökemeyeceksin. Alışacaksın. Öyle bir alışacaksın ki evine girip bacak bacak üstüne atıp karşında oturmama da alışacaksın.
Lan!
Baba yapma ne olursun.
Hala nefes alabiliyorum.
Seni bir daha kızımın çevresinde görmeyeceğim.
Göreceksin. Daha çok göreceksin. Onu da göreceksin.
Ne emredersiniz aldırayım efendim.
Olmaz. Naz canına kıyar falan diye korkuyorum. Sonra alacağız onu. Ben bu herifi bir yerden tanıyorum ama nereden?
Hastaneden.
Yok yok, daha evvelden bir yerden. Bu herifin kim olduğunu öğreneceksin. Anasını, danasını, eşeğini, meşeğini, soyunu, sopunu, yedi düvelini öğreneceksin Rıza.
İyi misin abi?
Çok iyiyim. Kapının önünden yavaş geç. Plakanı alacaklar.
Yavaş mı geçeyim?
Bırak bırak alsın. Yarın sana gelip beni soracaklar. Nereden aldın, nereye bıraktın, bir şeyler bir şeyler.
Kim abi bunlar?
Boş versen. Dediklerimi söyleyeceksin onlara. Gerisi bende.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.